Ev Yapımı Radyo Tiyatrosu. Oyunun adı Bizim Banka. Yazan Fatih AKGÜN. Efekt ve montaj Fatih AKGÜN. Oyunda rol alan sanatçılar: Müşteri hizmetleri Belinay Gök, Banka müşterisi Ahmet Kaplan, Müşteri temsilcisi Muhammed İhsan Çeber.
Bizim bankaya hoş geldiniz. Güvenliğiniz açısından tüm konuşmalarınız kayıt altında tutulacaktır. Lütfen müşteri numaranızı giriniz. Müşteri numaranız yoksa bizi bir daha aramayınız. Şaka şaka. Kredi işlemleri için biri, banka işlemleri için ikiyi, yok ben öylesine aradım, sohbet etmek istiyorum diyorsanız üçü, kredi kartı işlemleri için dördü tuşlayınız.
Dört.
Kredi kartına taksit seçenekleri için biri, kredi kartı seçenekleri için ikiyi, yeni kredi kartı çıkartmak için üçü, benim zaten kredi kartım var diyorsanız dördü, kredi kartınızı kaybettiyseniz beşi tuşlayın.
Hmm, beş.
Allah rahmet eylesin. Bankamatiği bol olsun. Şaka şaka. Kayıp ilanlarına hoş geldiniz. Adınızın ilk üç harfi.
A, L, I.
Adınız,
Ali.
annenizin,
Anneye karıştırma.
annenizin,
Anneye karıştırma dedim.
lütfen lafımı bitirmeme izin verin. Annenizin evlilik öncesi soy ismi.
Hangisini soruyorsun? Birinci evliliği mi? İkinci evliliği mi? Üçüncü evliliği mi?
Maşallah, valide hanımlar yedi kocalı hürmüz.
Bak kapatırım telefonu ha.
Vallahi siz bilirsiniz.
Hayır hayır. Hmm, Kapatmayın. E siz de hiç şakadan anlamıyorsunuz canım.
Canım mı?
E, yani lafın gelişi. <laughs> Şaka şaka.
Neyse, bir daha olmasın. Burada şakaları ben yaparım. Sorduğum soruya cevap verin.
Şakacı şakacı.
Bakıyorum valide hanımlar da şakacıymış. Siz kime çektiniz bilmiyorum ki.
Ee, vallahi ben de bilmiyorum.
Her neyse, biz devam edelim. Dün akşam yemeğinde yediğiniz bir yemeğin ismini yazınız.
Hoşaf.
Eşek hoşaftan ne anlar? <laughs> Şaka şaka. Kartınızın son dört rakamını tuşlayınız.
Ee, bir bakayım. otuz dört, otuz dört.
iki bin on iki bin on bir sezonu şampiyonunun ismini tuşlayınız.
Fenerbahçe.
Yanlış cevap. Bizim bankayı aradığınız için teşekkür ederiz.
Nasıl olur? Alo, alo. Hmm.
Bizim bankaya hoş geldiniz. Güvenliğiniz açısından kredi kartına taksit seçenekleri için bakıyorum çok çabuksunuz.
dört, beş. Evet, öyleyimdir.
Tamam, hemen şımarmayın. Bir daha sözümü kesmeyin. Lafı uzatmaya gerek yok. Son sorudan devam ediyoruz.
Soru neydi?
iki bin on iki bin on bir sezonu şampiyonunun ismini tuşlayınız.
Ee, hay Allah. Ne yapsak şimdi?
Son altmış bir saniye.
Bu nasıl soru böyle?
Son kırk dört saniye.
Ee,
Son on saniye.
tamam tamam tuşluyorum. Ee, Trabzonspor.
Bir daha tuşlayınız.
Trabzonspor.
Bir daha.
Trabzonspor. Trabzonspor. altmış bir defa Trabzonspor.
Şimdi de yüksek sesle söyleyiniz.
Trabzonspor.
Biraz daha yüksek ve tam söyleyiniz.
iki bin on iki bin on bir sezonu şampiyonu Trabzonspor.
Hah şöyle. Sizi müşteri temsilcimize bağlıyorum.
Of of.
Birazdan müşteri temsilcimiz hatta olacak. Lütfen hattan ayrılmayınız.
Buyurun, ben müşteri temsilcisi Hüseyin Avni Aker. Nasıl yardımcı olabilirim acaba?
Ben de Şükrü Saraçoğlu.
Ben şaka sevmem beyefendi. Lütfen şaka yapmayın.
Ee, Özür dilerim.
Bir daha olmasın. Adınız soyadınız?
Ali Yanık Fener.
Buyurun Ali Bey. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, ben kredi kartımı kaybettim de.
Bana ne efendim? Sahip çıksaydınız kartınıza.
Ee, arkadaşım tabii ki sana ne?
Ne demek bana ne? O halde telefonu kapatayım da görün.
Dur dur dur. Ee, ne olur kapatma, kulun kölen olayım. Ee, sabahtan beri kartımı kapattırmak için uğraşıyorum.
Tamam tamam, heyecanlanmayın. Sadece şaka yapmak istemiştim. <laughs>
Hani siz şaka sevmezdiniz, ne oldu?
Şaka yapabiliyorum beyefendi. Fakat sevmiyorum. Neyse, kredi kartınızı iptal ederim. Yalnız bir şartım var.
Bir şartınız mı var? Neymiş o?
Kartınız tekrar açıldığında ben de kullanacağım kartı.
Beraber mi kullanacağız?
Evet, benim karın limiti dolmuş da. <laughs>
Benimki de otobüs. <laughs> Yine şaka yaptım.
Ben size şaka yapmayın demiştim.
Yanlışlıkla oldu. Affedersiniz. Vallahi istemeden oldu. Ee, ama kart açtırınca beraber kullanabiliriz. Beraber pikniğe gideriz. Ee, alışveriş yaparız. Akşam olunca da sana börek açarım.
<laughs> Sevdim seni süt oğlan. Arabada alır mıyız?
İstediğin araba olsun canım. Hangisini istersen. Ama ne olur şimdi şu kartı iptal eder misiniz?
Bana söz ver. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın mı?
Kırılsın be, kırılsın. Haydi artık iptal et.
Bak numaranı kaydettim. Benden kaçamazsın.
Yahu tamam, söz.
Peki öyleyse. Ben de bizim bankanın bana verdiği yetkiye dayanarak kup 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 kup
Evet.
kartınızı iptal ediyorum.
İşte bu. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Durun yahu. Henüz iptal olmadı.
Olmadı mı?
Şaka şaka.
Hani siz şaka sevmezdiniz?
Bakın beni anlamadınız galiba. Şaka yapabiliyorum ama sevmiyorum. Kartınız iptal olmuştur. Hayırlı olsun. Dıt.
Oh be! Sonunda. Şükürler olsun. E kim takar lan seni? Araba istiyormuş da. Mışmış da. Az kalsın kanka oluyorduk herifle. Zaten ağzı da kokuyordu. Iy! Ağız kokun telefondan burnuma kadar geliyordu be. Burnumun direği kırıldı. Koku alamaz oldum. Alo. Alo.
Söylediğin kelimeleri tek tek duydum Ali Bey.
A- ama a- ama bu nasıl olur?
Ben duyarım Ali Bey. Kartını tekrar açtım. Şifresini de kırdım. Artık kart kimin eline geçtiyse vay haline.
Durun durun, hepsi şakaydı.
Ali Bey, Ali Bey, ben size söyledim kaç defa. Ben şaka sevmem. Hadi kalın sağlıcakla. <laughs>
Böyle bir hakkınız yok. Sizi mahkemelerde süründürürüm.
Ali Bey, Ali Bey, sekreter kız size en başından ne söyledi? Konuşmalarınızın hepsi kayıt altına alınıyor dedi. Dedi mi, demedi mi?
Evet dedi.
Öyleyse kalın sağlıcakla. Üçten geriye sayıyorum. Telefonu suratınıza kapatacağım. Üç, iki, bir, dıt.
Hayır!
Ev Yapımı Radyo Tiyatrosu.